Millet selam. Bugün Launchpad'den bahsedeceğiz. Geçtiğimiz dönemlerde Launchpad'lerden sıklıkla bahsettik ama bu biraz farklı. Yani beni az çok tanıyorsunuz zaten. Launchpad'ler evet kriptonun nimetlerinden bir tanesi, hem de güzel nimetlerinden bir tanesi. Ama bu bahsedeceğimiz Launchpad bizim Launchpad, Bitget'in Launchpad'i ve gerçekten biraz farklı. Nedenini de şimdi anlatacağım. Şöyle kendimi bir küçülteyim şu tarafa doğru. Sonra bu Launchpad neden diğerlerinden farklı onu konuşalım. Şimdi Launchpad sayfasını açtım. Bu kalsın ekranda. Launchpad'e girecek coin BWB, yani Bitget Wallet'ın kendi native token'ı. Şimdi önce Bitget Wallet'tan bahsedelim. BWB'den bahsedelim. Launchpad'e nasıl katılacağız? Nasıl kazanacağımızı bahsedelim. Bir ekstra kampanyası var falan, onları anlatırız. O ikinci kısım. Şimdi BWB, BWB de hani BWB olarak söyleyelim çünkü BGB de diyeceğimiz için arada karışmasın. BWB Bitget Wallet'ın kendi native token'ı. Bitget Wallet ne? Bitget'in kendi Web3 cüzdanı, MetaMask gibi düşünebilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. Şunu açayım ekrana. Mesela 2 ay boyunca Bitget Wallet tarafında bir airdrop süreci devam etti. Bunu yine bizim community'de de paylaşanlar olmuştu biliyorsunuz. Bayağı bir katılım gördü. Bitget Wallet'ın kullanımı, yani günlük yapılan swap işlemlerin hacmi MetaMask'ı geçti biliyorsunuz. Bu birçok işte CoinMarketCap, CoinGecko gibi yerlerde de yayınlandı zaten. Geçtiğimiz aylarda bu işlem hacmi MetaMask'ı geçerek birinci sıraya oturdu. Bu çok önemli bir şey. Yani hem tabii ki airdrop döneminde insanlar puan toplamak için Bitget Wallet'ı kullandılar ama zaten uygulama iyi olmasa ya da işte kullanılabilir olmasa böyle bir rakamın elde edilmesi mümkün değil. Neyse dönelim. Bitget Wallet ne bu arada, bakın şurada görebilirsiniz. Benim yukarıda görünüyor mu bilmiyorum ama sanırım görünmüyor. Yukarıda yine benim de hızlı sekmede Bitget Wallet duruyor. Ben de çünkü airdrop sürecine dahil oldum herkes gibi. Şimdi şöyle Launchpad sayfasına bir geri gelelim. Şimdi Launchpad 21 saat sonra, yani yarın başlayacak. Yarın akşam başlayacak ve totalde dağıtılacak ve bir BWB ödül havuzu var. Yani Launchpad'de dağıtılacak BWB miktarı var. Şimdi Launchpad ne? Hiç bilmeyen vardır belki. Önce ondan bir kısaca bahsedeyim. Hiç listelenmemiş, hiçbir borsada bulunmayan bir token'ın halka, insanlara, yani kullanıcılara ilk kez uygun bir fiyattan, ön satış fiyatından sunulması aslında Launchpad dediğimiz şey. Yani bu BWB için nedir? Launchpad bittikten sonra katılım gösterenler bu katılım sürecince dahil oldukları boyuta karşılık gelen miktarda BWB alacaklar cüzdanlarına ve bu BWB'leri listeleme esnasında satabilecekler. İsterlerse trade edebilecekler, isterlerse hodl edebilecekler. Burada olay şöyle, şurada kopuyor. Şimdi Nasıl olduğunu anlatacağım ama bakın burada bir BWB'nin, Bitget Wallet'ın kendi coin'i olan BWB'nin ön satıştan gelecek olan fiyatı, adet fiyatı 0.15 USDT. Bu listelemede ne olacak? Belki 1 dolar olacak, belki 0.5 dolar olacak, belki 0.6 dolar olacak, belki 3 dolar olacak, belki 0.3 dolar olacak. Bunu bilme şansınız var mı? Yok. Ama belki 2x yapacak, belki 5x yapacak, belki 10x, belki 20x yapacak. Burada olay bu token'ın öyle herhangi bir projeye ait bir token değil de Bitget'in kendi Webit cüzdanının token'ı olması burada önemli trick. Bakın bu detay kısım çok önemli. O yüzden bu birazcık daha hype'lı olacaktır. Çünkü ürün çok fazla ön planda. Bu kadar ön planda olan, bu kadar kullanılan, bu kadar bilinen ve bu kadar hype'lanmış bir ürün listeleme esnasında çok daha yüksek getiriler verecektir diye düşünüyorum. Göreceğiz. Göreceğiz. Şimdi Launchpad'e nasıl katılacağız kısmına gelelim. Şimdi öncelikle bir Bitget hesabınız olacak tabii ki doğal olarak. Onu açıklamalarda bulursunuz zaten. Öncelikle bir Bitget hesabı oluşturacağız. Launchpad'e katılmak için bu şurada olan geri sayım bittiğinde, yani 20 saatin sonunda buraya artık bir katılma alanı açılacak. Şurada pasif olan kısımlar açılacak. Ve siz ister BGB, yani Bitget'in kendi token'ı olan BGB, isterseniz BGB almak istemiyorum abi ben USDT ile katılmak istiyorum diyorsanız, isterseniz USDT ile bu Launchpad'e katılabilirsiniz. Şimdi ne olacak? 6-7 günlük bir görüntü alma süresi olacak. Ekran görüntüsü alınacak. Her gün tuttuğunuz, buraya katıldığınız BGB ya da USDT miktarına bağlı olacak şekilde BWB kazanacaksınız. Ve bu kazandığınız BWB'leri hesaplama döneminde, hesaplama dönemi bittikten sonra şu dağıtım anında diyeceksiniz ki işte ben bir hafta boyunca BGB tuttum ya da USDT tuttum. Bunun karşılığında hesaplamanın sonunda size işte 100 tane BWB alma hakkınız var. Sallıyorum rakamları tabii ki. 100 tane BWB alma hakkınız var. Bu 100 tane BWB için 15 dolar ödeyerek bunları cüzdanınıza alacaksınız. Sonra ne olacak? Listeleme. Sizin bu 0.15 dolardan aldığınız tanesini 0.15 dolardan aldığınız BWB'ler listelemede az önce de söylediğim gibi belki 1 dolardan, belki 0.5 dolardan, belki 0.3'ten, belki 5 dolardan, bilmiyoruz bunu, listelenecek. Ama bu satış fiyatının üstünde bir rakamdan listeleneceği kesin. Bu 2x olur, 3x olur, 5x olur, 10x olur, bunu göreceğiz dediğim gibi. Orada çok da kendinizi hype'lamayın. Hani sonuçta umut tacirliği yapacak halimiz yok. Bu fiyatın üstünde bir rakamdan listelenecek. Ama bu 3x olur, ama 5x olur, ama 100x olur, ama 50x olur, bunu bilemiyoruz. Bu tamamen o zaman göreceğimiz bir şey. En nihayetinde tekrar özetliyorum.
Bakın burada pozisyon hesaplama kısmında bu süreç boyunca elinizdeki BGB ya da USDT miktarına göre hak edişleriniz komple hesaplanacak. Sonra dağıtımı yapılacak. Size burada denecek ki bu süre boyunca bu kadar USDT ya da bu kadar BGB tuttun. Buna karşılık olarak işte şu kadar adet BWB alabilirsin. Bu BWB'nin tanesi sana 0.15'e geliyor. Bu 0.15 çarpı elinde alabileceğim BWB adeti şu kadar ödemen gerekiyor. Yatırdığın USDT'den bu kadar kesilerek sana geri verilecek. Bunu kabul ediyorsan alıyorsun. Ondan sonra artık listeleme süresi geliyor. Listelemede de ister satıyorsun, ister trade ediyorsun, ister tutuyorsun. Bu tamamen sana kalmış. Ben genelde listeleme esnasında görebildiğim en yüksek seviyeden satıp daha alt bir seviyeden alıp yani trade etmeyi tercih ediyorum. BWB'yi zaten elimde tutarım. Niye elimde tutarım? Zaten kullanıyorum. Şimdi BGB'den bahsedeceğim. O kısım bence çok önemli. BWB'yi zaten uzun süre elimde tutarım ama <clears throat> paramı da cebime koyarım yani. Orada trade edeceksem ederim. İşte burada ön satıştan aldığımı bir kar realizesi ederim. Düşük fiyattan almaya çalışırım vesaire. Önce trade'imi ederim. Karımı alırım. Sonra bir miktar elimde mutlaka tutmaya çalışırım. Ama öncelikle paramı cebime koyarım. Bu iş böyle. Sonuçta işin doğasında bu var. Şimdi tamam da kardeş hani hem BGB ile hem USDT ile katılabiliyoruz. Bu ne ayak, niye yani aradaki fark ne diyenler olacaktır. Adanalı gibi konuştum, ne ayak falan ama Adanalıyım zaten malum. Şimdi elinizde BGB tutarsanız alabileceğiniz allocation farklı, USDT tutarsanız alabileceğiniz pay farklı ama maksimum paydan bahsediyorum. Örnek şurada yazıyor bakın, bireysel sınır. BGB tutarak Launchpad'e katılanlar totalde maksimum bir kişi 50.000 tane BWB alabilirken USDT ile katılanlar 25.000 tane alabiliyor. Yani bireysel sınır. Fark bu. Maksimum alabileceğiniz BWB adedi değişiyor. Yoksa arz aynı, dediğim gibi fiyat aynı, hiçbir değişiklik yok ama totalde siz işte sallıyorum 5000 dolar, 3000 dolar, 10.000 dolar ya da 1000 dolar neyse tuttuğunuzda alabileceğiniz bireysel BWB sınırıyla işte 5000 BGB, 10.000 BGB, 1000 BGB neyse tuttuğunuzda alabileceğiniz toplam en yüksek BWB oranı farklı. Olay burada kopuyor. BGB tutarak daha fazla kazanabilirsiniz. Risk kısmı var mı? Evet var. Şöyle hemen bunu anlatmam lazım. Beni biliyorsunuz. Şimdi risk şurada başlıyor. BGB fiyatı yükseldi. Niye yükseldi? Hem Launchpad yetkisi zaten bir taraftan şöyle açayım hatta. BGB'yi zaten 0.4'lerden bu yana tutuyoruz biz. Hani elimizde tutmayı sevdiğimiz bir ürün. Neden? Bir, bizim platformumuzun ürünü. İki, burada şöyle grafikte olanı vardı bunun.
Ben mesela işlemlerimi yapıyorum. Bütün ödemelerimi BGB ile yapıyorum. Yani bütün fee'lerim BGB cinsinden ödeniyor. İşte onun dışında elimde BGB var diye kendi bomb'dan, PoolX'ten vesaireden sürekli işte bana proje geldikçe, proje listelendikçe vesaire 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar, 15 dolar böyle farklı farklı bakıyorum, cüzdanda 15 dolarlık bir coin var mesela. Ne olduğunu bile bilmiyorum. PoolX gelmiş, elimde BGB olduğu için bana airdrop gelmiş. İşte Candy Bomb gelmiş, elimde BGB olduğu için bana airdrop gelmiş gibi. Yani ben 0.3'lerden 0.4'lerden bu yana BGB tutan biri olarak, ki eski grafikleri görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur mutlaka. Mutlaka elimde BGB tuttuğum için benim için bir sorun yok. Ama risk, yeni ilk defa BGB alacaklar için bir risk var. Bunu söylememiz lazım. Şimdi BGB zaten bakın sadece bu Launchpad döneminde bile dünden bugüne işte şöyle bir %30 falan yapmış. Yani dünden bugüne derken geride kalan birkaç günde %30'dan fazla yapmış. Şimdi burada zaten bir dirençte coin alınmaz. Şu anda dirençte. Alacaksan bile direnci geçmesini bekleyeceksin. İki, bu Launchpad sonrasında sonuçta insanlar Launchpad'e katılıyorlar değil mi? Launchpad'e katılmak için BGB alanlar oldu. Deli gibi BGB aldı adam. Niye? Çünkü iki katı BWB kazanabilecek Launchpad'de. Launchpad'e katılmak için BGB alanlar belki Launchpad bittikten sonra satabilirler. Bu fiyatı biraz geri çekebilir. %5, %10 geri çekebilir. Dolayısıyla sen burada tutup da Launchpad'e katılmak için BGB alırsan eğer, Launchpad bittikten sonra burada %5, %10'luk geri çekilmeye canın sıkılabilir. Eğer diyorsan ki ya yok ben de işte bundan sonra elimde BGB'yi tutarım işte uzun vade, zaten bak airdrop da geliyormuş sürekli, işte ben fee'lerimi de BGB cinsinden öderim, indirimli öderim. BGB de zaten hani potansiyeli yüksek, yürümeye devam edebilir diyorsan alabilirsin. Bu sana kalmış bir seçenek. Ama şu anda eğer ilk defa alım yapacaksan BGB ile ilgili grafiği bir göz önünde bulundurmanı tavsiye ederim. Bunu söylemem gerekiyor mutlak surette. Ben dediğim gibi çok önceden bu yana elimde BGB tutuyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu Launchpad'i görseydim, hiç elimde BGB olmasaydı önceden, bu Launchpad için gene BGB alırdım. Çünkü Launchpad'in çok kazançlı olacağına inanıyorum. Dolayısıyla burada dikkat edeceğiniz bir fiyat hareketi hususu var Launchpad için. Bunu yaşamak istemiyorsan USDT ile katılırsın. Olur biter. Hiçbir sıkıntı yok bence. Ama sonrasında BGB'yi de uygun bir seviyeden almak makul olabilir. BGB fiyat hareketinde buna dikkat etmek dediğim gibi çok önemli. Eğer BGB ile katılacaksanız. Son olarak şuraya bakalım. Bakın bir kampanya sayfası var. BWB, BWB Karnavalı diye. Burada da bizimkilerin yaptığı bir etkinlik serisi var. Yine burada listeleme öncesinde, Launchpad öncesinde BWB airdrop'u alabiliyorsunuz. İşte öğren kazan etkinliğine katılabilirsiniz. Efendime söyleyeyim bir Glime etkinliği var. İşte topluluğa katıl, RT falan gibi.
Burada bunlara katılarak da biraz ufak BWB kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu da etkinlik sayfası. Launchpad'den bağımsız ama bu tokenların hepsi Launchpad öncesinde dağıtılacak ve Launchpad'den sonra listeleme esnasında satışa açık olacak. Çok uzun konuştum. BWB Launchpad'inin karlı olacağına inanıyorum. Umarım herkes için güzel bir Launchpad olur. Uzun zaman sonra gelen büyük Launchpad. Uzun süre beklediler Launchpad için bizimkiler Bitget tarafında ve yeni gelen Launchpad BWB oldu. Bu da bizi çok mutlu etti. Beklenti yüksek. Umarım listelemede alacağınız BWB'ler 100x, 1000x, 1 milyar x falan yapar. Umarım herkes çok kazanır. İşin özeti onu söylemeye çalışıyorum. Çok kısa tekrarlıyorum. Bir BWB'yi günün sonunda 0.15'ten alma hakkını elde edeceksiniz ve listelemeyle de bunu inşallah yüksek x'lerle, yüksek kazanç oranlarıyla satarız, trade ederiz ya da yatırım yaparız. Kendinize dikkat edin. BWB Launchpad'i genel olarak böyleydi. Sevgiler.